Sevgili meslektaşlarım, artık sizinle yoğun bir tempoda önce ne yaptık? Mevzuat çözdük. Ne yaptık? Yaklaşımları çözdük. Ne yaptık? Maarif program çözdük. Hala çözmeye devam ediyoruz ve erken okuryazarlık kısmını derinlemesine çözmeye çalışıyorum. Bana kalırsa arkadaşlar zor soru gelirse e, okul öncesi ÖABT sınavında en çok fark yaratacak derslerden birisi okula uyum ve erken okuryazarlık. Yani okuma farkındalığı ile ilgili, yazı farkındalığı ile ilgili e, zor bir soru geldiği zaman erken okuryazarlıkla gelecek olan o soru mutlaka sınavda ayırt edici bir nitelikte olur arkadaşlar. Bununla beraber çocuk edebiyatındaki yazar eser sorusu ayırt edici olur arkadaşlar. Bununla beraber çocuk sağlığı ve ilk yardım sorusu ayırt edici olur arkadaşlar. Onun dışında da hani giriş dersinden olsun, ne bileyim işte dramadan olsun, e, oyun olsun ya da mesela ruh sağlığı olsun. Buralardan korkmanızı asla ve asla istemiyorum. Şimdi bir sorumuza bakalım. Arkadaşlar, genellikle anaokulu sonunda veya birinci sınıfında ortaya çıkan bu aşamada çocuklar harf isimlerini kullanmaya başlar. Harf veya isimleri tanır. Yukarıda verilen aşama sorulmuş. Şimdi dostlar bakın bizim için önemli olan kısım şurası. Bak ne demiş? Zaman aralığı vermiş. Soru çıkıyor. Diyor ki genellikle anaokulu sonunda veya birinci sınıfında ortaya çıkıyormuş diyor. Bu aşama hangi aşama? Yazalım öğretmenlerim. Kırmızı kalemle yerim biraz dar ama sıkıştıralım arkadaşlar. Ee, erken okuryazarlık gelişiminin aşamaları. Erken okuryazarlık gelişiminin aşamaları. İlk aşamam nedir arkadaşlar? Erken gelişen okuryazarlık. Dostlar bu aşama ne zaman ortaya çıkacak? Öğretmenlerim bu aşamada genellikle böyle çocuk üç yaşındadır. Çocuk dört yaşındadır. Henüz anaokuluna gitmeyen bir çocuktur. Bu çocuk eline aldığı kağıtla duvarı karalar, masayı karalar, abisinin, ablasının, babasının defterlerini, kitaplarını karalar ve bu çocuk genellikle arkadaşlar sözlü dil üzerinden erken okuryazarlık geliştirir. Konuşur, şarkı söyler, bağırır ve biz bunları erken okuryazarlıkta gelişmenin ispatı olarak kabul ederiz. Şöyle yazacağım arkadaşlar. Çocuk, çocuk, çocuk anaokuluna başlamadan önce ortaya çıkar. Başlamadan önce ortaya çıkar. Arkadaşlar bu aşamada çocuk ne yapar? Çocuk sözlü dil veya, buraya dikkat et, sözlü dil veya çizimlerle Karalamalarla ne yapar? Okuryazarlığın temellerini atar. Okuryazarlığın temellerini atar. Şimdi mesela eskiden e, bunu daha çok yaşıyorduk da şu an günümüzde çocuklar çok böyle kağıtla kalemle büyümüyor. Şimdi eskiden eve bir eve gittiğinde o evde küçük bir çocuk olduğunda ne olurdu hocam? Bir yerleri karalamış olurdu. Bir yerde kalem izi olurdu. Bir yerde bir duvarda bir bir şeyler olurdu. Şimdi çocuklar tabletle büyüdüğü için onu görmüyoruz. Burada çocuğun anaokuluna gitmeyen bir çocuğun duvarı karalaması, defteri karalaması, bir şeyler işaretlemesi, çizmesi bir okuryazarlığın gelişiminin ispatıdır. Onun dışında konuşması, sözlü dil, kendini ifade etmesi de yine okuryazarlığın ispatıdır. Bu benim birinci aşamamdı. İkinci aşamam arkadaşlar gelişen okuryazarlık aşaması. Gelişen okuryazarlık. Şimdi bu aşama önemli arkadaşlar. Bu aşama anaokulunun sonunda, buraya dikkat edin. Genellikle anaokulunun sonunda ve birinci sınıfın başında ortaya çıkar arkadaşlar. Başında ortaya çıkar. Bu aşamada ne olacak arkadaşlar? Çocuk çocuk harf isimlerini ne yapar arkadaşlar? Harf isimlerini kullanır. Kullanır. Veya arkadaşlar çocuk harfleri tanır. Çocuk harfleri tanır. Arkadaşlar bunu böyle özelde çalışan, ücretli öğretmenlik yapanlar, staja gidenler beni çok iyi anlayacaktır. Özellikle arkadaşlar ana sınıfının ikinci dönemi arkadaşlar. Bakın ana sınıfının ikinci döneminde evde bir abisi olan, evde özellikle okuma yazma sürecinde olan, ablası olan çocuklar bir gelir. Böyle Mart ayında bir gelir. Öğretmenim şurada A yazıyor der. Öğretmenim şurada B yazıyor der. Bir çocuğun harf isimlerini kullanması ne demek? Bir çocuk A harfini gördüğünde A diyorsa, B harfini gördüğünde B diyorsa, C harfini gördüğünde C diyorsa nedir bu? Çocuk o harfi artık öğrenmiştir. Bu harf öğrenme süreci arkadaşlar böyle etrafında zengin uyarıcıların olduğu, abisiyle ablasıyla beraber meraklı, hevesli büyüyen çocuklarda anaokulunun sonunda böyle Nisan ayında, Mayıs ayında gelişir. Ya da genellikle arkadaşlar çocuk ilkokula başladığında harfleri öğrenmeye başlıyor. Soru da zaten bana bunu vermiş arkadaşlar.
Arkadaşlar bak ne demiş? Harf isimlerini kullanması, harfleri ve isimleri tanıması nedir arkadaşlar? Gelişen okuryazarlık olacaktır. Bana zaten sınavda arkadaşlar erken okuryazarlık gelişiminin aşamalarından soru gelirse ya bu aşamadan soru gelir öğretmenim ya da bu aşamadan soru gelir. Sebebi ne? Ana sınıf öğrencileri bu dönemdedir arkadaşlar. Ana sınıf öğrencileri ya şu dönemde çizimler yaparak, karalamalar yaparak kendini ifade eder. Erken gelişen okuryazarlıktır. Ya da anaokulunun ana sınıfının sonunda ufak ufak harfleri tanımaya başlar. Harfleri öğrenmeye başlar. Bu da e, özellikle arkadaşlar iki sene kreşe giden, üç sene kreşe giden, anaokuluna mesela bazı çocuklar vardır arkadaşlar. Anaokuluna mesela iki sene üst üste giden o çocuklarda gözlenir öğretmenlerim. Üçüncü aşamamız, yerim dar ama şurayı kullanayım, kullanayım. Şurayı sileyim. Şurayı sileyim. Beş aşama soru gelecek aşamalarımız arkadaşlar nedir? Birinci ve ikinci aşamadır. Zaten derslerde bahsettiğimiz bir şey öğretmenlerim. Bu arada arkadaşlar şu konuyla ilgili şunu söyleyeyim. Ben e, gizli bir şekilde size alttan alttan güven vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu derslerin kolay olduğuna, e, zorlanmamanız gerektiğine, yeteri kadar soru çözdüğümüze ya da mesela örneğin e, yeteri kadar mesela emek verdiğimize inanmanızı ve derslerden korkmamanız gerektiğini, bu işin basit olduğunu size anlatmaya çalışıyorum. Ama bunu böyle ya Kaan Hoca kendini övüyormuş diye anlayanlar var. Onlar beni bu şekilde anlıyorlarsa derslerde de beni yanlış anlıyorlardır. Arkadaşlar bir sürü hoca bu işi yapıyor. Bir sürü hoca bu dersleri anlatıyor. Bir sürü kurum var arkadaşlar. Yani o yüzden hani öyle bizim kendimizi övecek zamanımız yok. Biz işimize odaklanmışız. Ha benim de eksiklerim olur. Benim de hatalarım olur. E, bazen detaylı soru çözerim. Bazen yüzeysel çözerim. Bazen yanlış çözüyorum. Oluyor mu? Oluyor. Ben de insan. Okey. Devam edelim. Nedir arkadaşlar? Okuma ve yazmaya başlama. Okuma ve yazmaya başlama. Üçüncü aşama. Arkadaşlar bu aşama bizim klasik bildiğimiz ne zaman ortaya çıkıyor öğretmenlerim? Birinci sınıfta gerçekleşir diyelim. Arkadaşlar burada çocuk ne yapar? Ee, klasik e, böyle geleneksel yollarla e, öğretmenin yapmış olduğu e, dikte sonucunda çocuk okuma ve yazmaya başlayacak efendim. Ha, bizi ilgilendiriyor mu hocam? Bizi ilgilendirmiyor. Bizim ne Maarif'te ne EÇE programımız iki bin yirmi dört EÇE'de okuma yazmayı öğretmek gibi bir görevimiz, bir misyonumuz var mı arkadaşlar? Yok arkadaşlar. dört. Akıcı Okuma ve yazma öncesi dönem. Meslektaşlarım, bu dönem arkadaşlar çocuk birinci sınıfta neyi öğrendi? Okuma ve yazmayı öğrendi. Sıkıntı var mı? Yok. Ama arkadaşlar etrafınızda böyle çocuğu olanlar, yeğeni olanlar, kuzeni olanlar beni çok iyi anlar. Çocuk okuma yazmayı öğrenmiştir ama istemez, zorlanır, ödev yapmak istemez, kalem tutmak istemez, oku dersin okumaz, yaz dersin yazmaz. Çok zor bir süreçtir. O refleks haline gelme, otomatikleşme çok zor bir süreçtir. Genellikle bu süreç hani şu akıcı okuma öncesi dönem arkadaşlar dördüncü sınıf, bak dikkat et, veya beşinci sınıfa kadar sürer. Yani mesela çocuk ikiye gidiyordur arkadaşlar. Ama böyle a, ı, ı diyordur, heceliyordur, zorlanıyordur. Böyle zor sunarak okur arkadaşlar. Ve bu dönem bazı çocuklarda dörde kadar sürer. Bazı çocuklarda arkadaşlar ne yaparlar? Beşe kadar sürer. Bu dönemde genellikle arkadaşlar hani çocuk çok böyle hızlanamadığı için, çok akıcı olamadığı için sessiz okumayı öğrenir arkadaşlar bu dönemde. İçinden okumayı öğrenir arkadaşlar. Sessiz okuma öğrenilir. İçinden okur arkadaşlar. Son aşama dostlar, o da beşinci aşama. Ee, akıcı okuma ve yazma. Onu da buraya yazmak istiyorum dostlar. beş. Arkadaşlar burada artık ne olacak? Çocuğun dikkat süresi uzadı mı? Dikkat süresi uzadı. Çocuğun kelime haznesi gelişti mi? Kelime haznesi gelişti. Arkadaşlar bu akıcı okuma genellikle dördüncü sınıfta başlar. Hayat boyu devam eder. Hayat boyu sürer. Dörtte başlar ve hayat boyu sürer arkadaşlar. Şimdi dostlar beş aşama: erken gelişen okuryazarlık, gelişen okuryazarlık, okuma ve yazmaya başlama, akıcı okuma yazma öncesi dönem ve en sonda akıcı okuma ve yazma dönemi. Beni ilgilendiren kısım, ana sınıfı çocuklarını, anaokulu çocuklarını ilgilendiren kısım erken gelişen okuryazarlıktır ve gelişen okuryazarlıktır. Erken gelişen de konuşur, şarkı söyler, karalar. Budur. Gelişen okuryazarlıkta harfleri öğrenir, harf isimlerini öğrenir. Tahtada yazılan bir kelimeyi hemen tanır. Öğretmenim sen buraya Atatürk yazmışsın der. Öğretmenim sen buraya Atatürk yazmışsın diyen çocuk arkadaşlar nedir? Gelişen okuryazarlıktadır. Cevabım Denizli'dir. Yeni soruda görüşmek üzere arkadaşlar.